Merhabalar arkadaşlar, Ömer Oyunda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizden bir şey konuşacağız. Ömer kimdir? Aslında gerçek adım Hasan Ömer Bayraktar'dır. Düzce'de yaşıyorum ve hep de orada kalacağım. Arkadaşlar benim 2-3 tane daha kanalım var ama altta belki verebilirim, vermeye de bilirim, bilemiyorum. Şimdi ben niye bu kanalı kurdum? İlk ondan başlayalım arkadaşlar. Kanalımı şey için kurdum. Oyunlar ve insanların izlediği şey. Eğer siz yapamıyorsanız, yani biz de yapamıyorsak hani kim yapacak yani böyle videolar yani. Ben de bunun için vlog falan çekiyorum işte arkadaşlar. <clears throat> Ve güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi asıl konumuz bu kanalın sahibi kimdir? Aslında kanalı tam olarak ben kurmamıştım. Bir arkadaşım kurdu. Linkini de verebilirim arkadaşlar. Ben bu kanalı oyunlar için kurdum. Ve sizin için. Siz sevin ki bu oyunları her şeyi yapabileyim arkadaşlar. Yani siz de hani beğenerek izliyorsunuz, severek izliyorsunuz. Ve abilerim ve ablalarım belki benden daha güzel de video çekebilir ama tek sebebi ben sizin için çekiyorum valla. YouTube'da paraymış, neymiş, ben onlar için hiç çekmem arkadaşlar. Ben sadece hep sizin için. Hep oyun videoları çekiyorum. Hep. Ve güzel olacak. Şimdi kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Gerçi beğenmezseniz de olur ama abone olun he, unutmayın. Bay bay.